Herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Ben Selin, kanalıma hoş geldiniz. Bu kadar enerjik açtığıma bakmayın. Şu anda gerçekten sıcaktan yanıyorum. Saçımın dipleri bildiğiniz terlemiş vaziyette. Çok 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 sıcak yani. <laughs> Çok sıcak. Bugün sizlere kanalımı açtığımdan beri bana en çok sorduğunuz soruya yanıt vereceğim bir video olacak. Başlıktan da anlayacağınız gibi kaş ve bıyıklarımı iple nasıl alıyorum? Evet, ben kaş ve bıyıklarımı zaten hep iple alıyorum. Başka hiçbir yöntem kullanmıyorum. Ne ağda kullanıyorum ne cımbız kullanıyorum. Sadece kaşımın şu altında çıkan ince ya da kalın, işte hangi sertlikte çıktığı çok da önemli değil. Tüyleri cımbızla alıyorum. Çünkü burası çok hassas ve buraya iple almaya korkuyorum açıkçası. Evet, iple nasıl kaş bıyık alınır? Bunu merak ediyorsanız videonun devamına geçebilirsiniz. Şimdi öncelikle bir ip alıyoruz. Çok ilginç. Ve o ipi şu şekilde ölçüyorum. Ne kadar uzunluğunda? Şu kadar uzunluğunda arkadaşlar. Bir karıştan biraz daha fazla. Benim bir karışımdan biraz daha fazla çünkü ellerim benim çok küçük. Ve bunu kesiyorum. Ben bu yöntemi ve bunları bu arada birbirine bağlıyorum. Ben bu yöntemi o dönem kaşlarımı aldırdığım mahalle kuaförümüzdeki kızdan öğrendim. O tabii daha farklı bir yöntemle alıyordu ama bana şey dedi, hani ben bu kadar kompleks alıyorum ama kendini almanın çok daha kolay bir yöntemi var. Ben sana onu öğreteyim demişti. Sağ olsun, çok tatlı. Kendi işini kaybetme pahasına bana bunu öğretti. Şimdi bu ipi tutuyorsunuz arkadaşlar ve yapmanız gereken bunu içeri doğru bir tarafı tutup diğer tarafı sarmak. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 kere sarmanız yeterli olacaktır. Şu baş parmaklarınızla altını tutuyorsunuz. Orta parmaklarınızla üstü tutuyorsunuz. Şunlar sadece şu kenarları tutmak için bize yardımcı oluyor. Ve yapmanız gereken şu arkadaşlar, şu hareket. İki taraflı, bir taraftan itiyorsunuz, sonra diğer taraftan itiyorsunuz. Bir taraftan itiyorsunuz, sonra diğer taraftan itiyorsunuz. Bu ilk başta çok kompleks, çok zor gibi gözüküyor ama gerçekten çok kolay. Ben de ilk o kız yaparken bana öğreten kız, ben bunu yapamam yani dedim ama çok kolay. Yani gerçekten pratikten sonra oluyor. O az önce gösterdiğim hareketi şöyle bıyığınıza geliyorsunuz ve bıyığınızı da yapıyorsunuz. İttim. Soldan ittim. Sağdan ittim. Soldan ittim. Soldan ittim. Hep bu hareket. Burada bıyığımı alıyorum. Sonra tekrar başa alıyorum. Tekrar bıyığımı alıyorum. Buradan itiyorum, tekrar bıyığımı alıyorum. Tekrar başa dönüyorum. Tekrar bıyığımı alıyorum. Hep bu hareket.
O kadar hızlı alınıyor ki yani gerçekten toplamda ben böyle 8 dakikada falan bitiriyorum. Bitirdikten sonra hafif buz koyabilirsiniz. Daha geç çıktığına dair söylentiler var. Ben pek inanmasam da psikolojik olarak koyuyorum. Eğer ki çenenizde varsa çenenizdeki tüyler için de aynı yöntemi uygulayabilirsiniz. Ben hani çenemde çok ince, daha böyle sarımtırak tüyler, ayva tüyleri olduğu için çok fazla oraya bulaşmıyorum. Hani zaten sarı olduğu için beni çok fazla rahatsız etmiyor bu tüyler. Ama hani eğer ki çeneniz için ağdaya gidiyorsanız işte ya da yine dışarıda kuaförde iple aldırıyorsanız da aldırmanıza gerek yok. Evinizde yine aynı şu yöntemle, bu yöntemle çenenizdekileri de alabilirsiniz. Şöyle, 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 şöyle. Şimdi geliyorum kaşlarıma. Dediğim gibi kaşlarımın altını bayağı makyajdan artık sıcaktan akmış. Makyajım sıcaktan akmış. Kaşlarımın altını dediğim gibi cımbızla alıyorum. Çünkü çok ince ve yumuşak bir deri olduğu için hiç oraya ipi bulaştırmıyorum. Üste alıyorum. Şöyle şuralarda da ince kalın birçok tüy çıkıyor. Ben oradaki tüylerimi de iple alıyorum. Yine nasıl? Yine aynı şekilde baştan itiyorum. Alıyorum kaşımı, sonra uçtan tekrar itiyorum başa. Baştan itiyorum, uçtan başa tekrar itiyorum. Baştan itiyorum, kaşımı alıyorum, başa tekrar itiyorum. Baştan itiyorum, kaşımı alıyorum, tekrar itiyorum. Kaşımı alıyorum, tekrar itiyorum. Kaşımı alıyorum, tekrar itiyorum. Bu şekilde şuradaki tüylerinizi de alabilirsiniz. Bitti. Bu tarafa da aynı şekilde. Tabii saçınızı almayın. Tüyler bayağı uçuşuyor. Kaşımın ortasını da aynı şekilde. Tabii kaşınızın ortasına dikkat edin. Çok minik minik hareket edin. Şuranıza gelmesin. Ve bu kadar. Bitti. Kaşımın ortasını aldım. Kaşımın üstlerini aldım. Bıyıklarımı da aldım. Dediğim gibi çok hafif bir buz uygulaması yapabilirsiniz. İşte bu kadardı. Dediğim gibi ilk başta gözünüz korkabilir arkadaşlar. Hani çok zor ya falan diyebilirsiniz ama el alışkanlığıyla şu harekete eliniz alıştığı zaman çok rahat ediyorsunuz gerçekten. Ben böyle dışarı çıkacağım zaman falan bakıyorum mesela bıyığım uzamış. Hemen alıyorum böyle. Çok hafif kızarıklığı da kapatıcıyla kapatıp vın evden çıkıyorum. Çok pratik, çok kısa. Yani 8 dakikada falan ikisi bitti, öyle söyleyebilirim size. Hem vakitten kazanıyorsunuz hem cebinizden para çıkmamış oluyor. Bence bayağı güzel bir yöntem. Bir de bazen insan gerçekten üşeniyor yani. Hani ne vakit ne para önemli değil ama evden çıkmaya üşeniyorsunuz. Kendiniz almayı öğrenince bayağı rahat oluyor.
Umarım bu yöntem hoşunuza gitmiştir. Siz dediğim gibi çenenize de uygulayabilirsiniz. Buralarınızda varsa buralara da uygulayabilirsiniz, elmacık kemiklerinize. Ama çok ayva tüyleriniz varsa hiç uygulamayın bence. Daha böyle sert ve siyah tüylere sahipseniz o konulara girin. Umarım keyifli ve yararlı bir video olmuştur. Beğendiyseniz her zamanki gibi beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.